Merhaba değerli dostlar. Bugün tarlaya eksik olan bölgelere zeytin dikmeye geldik. Ee, biz zaten kademe kademe zeytin dikme işlemi yapmıştık. Limonların büyük bir kısmını kestik. Zeytin her halükarda e, elinizde kalmayacak bir malzeme. Yere çekirdek olarak düşse bile zeytinyağı olarak değerlendirebiliyorsunuz.
Tüpteki yaşını saymazsak mesela bu zeytin ağacı şu anda dört yaşında. Arkadakiler ikişer yaşında. Bu büyük olanlar da aşağı yukarı on bir on iki yaşlarındalar. Hepsini aynı anda niye kesip dikmedik? E, limon ağaçları aşağı yukarı yirmi yaşlarındalar. İnanın bu emeği çöpe atmak kolay olmuyor. Bugünkü getirdiğimiz fidanları şu görmüş olduğunuz e, alana dikeceğiz. Şu an mevsim olarak da ay dönümü olarak da tam ağaç fidanı dikme zamanı. Hem zeytin ağaçlarını korusun diye hem de zamanımız olmadığı için şu an limon ağaçlarını kesmiyoruz. Öncelikle uzunca bir iple üç buçuk metreye dört metre olacak şekilde e, hizalamamızı yapıyoruz. Dikeceğimiz yerleri belirledik ve işaretledik. Fidancının önerisi üzerine biz sertifikalı Gemlik G yirmi bir G yirmi yedi cinsini dikiyoruz. Arkadaşlar bu cins hem yemelik olarak hem zeytinyağı olarak gerçekten güzel oluyor. Bizim en büyük zeytinler on bir on iki yaşında olan ağaçların e, yemeliği de güzel oldu, zeytinyağı da güzel oldu. Şimdi dikmeye geçebiliriz. Fidancı bize dibine mal gübresi kullanmayın, sadece keçi ya da koyun gübresi kullanın dedi. Mal gübresi çünkü böceklenme yapıp köklerin çürümesine sebep oluyormuş. Bu gördüğünüz fidan üç yaşında. O yüzden kökü sağlam oluyor, iyice sarmış oluyor, e, poşetin içini. Ama siz dikecekseniz yine de dikkatli olun. Sağa sola kaçmış olan kötü kökleri kesiyoruz. Daha hızlı köklenmesini sağlıyoruz. Dibini toprakla iyice dolduruyoruz. Ufacık bir rüzgarda devrilme riski olabilir çünkü. Köklerini iyice bastırıyoruz ki hava almasın. Biz geçen sene yirmi tane diktik zeytin ve hiçbirisini kurutmadık.
Bütün fidanları aynı şekilde dikiyoruz, can suyunu veriyoruz. Sallanmayı en aza indirmek için diplerine gargı çakıyoruz ve böyle pamuk bir iple bağlıyoruz. Arasında bir çaprazlık yapalım, fidan gargıya sürtüp de hasar görmesin. Zeytin fidanı dikme işlemimizi bitirdik. Bazı baklaları feda ettik. Neyse azot olsun o da. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bunun gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.